Borcum var, borçlu gidersem günah mı? Demiş.
Borçlu gidersek günah ve mesuliyet var. Ama borcu niye aldı? Ve niye ödeyemedi? İki tane soru sorarız ona. Şimdi günah yolda aldıysa azabı kat kat olur. Bile bile imkanı varken ödemediyse yandı. Çok fena. Ama şöyle bir hadis-i şerif Ahmed İbni Hanbel'de gördüm. Borç sahibini diyor, Allah Teala çağırır, huzurunda durdurur ve ona sorar. Yebne Adem, ey Adem oğlu, lime ehazte hazetteyn? Bu borcu niye aldın? Ve fîme zayyâte hukûken nâs. İnsanların haklarını neden zayi ettin? Adam da der ki diyor, ya Rabbi, lem akül ve lem eşrab ve lem elbes. Yemedim, içmedim, giyinmedim, lezzetten değil. Bana bir musibet geldi, bir afet gökten, semavi araz, bir afet, malım gitti. Aldığım borcu, karım da gitti, ödeyemedim. Allah Teala buyurur ki diyor, sadaka abdi, bu kulum doğru söyledi. İşte o şimdi orada Allah'ın seni doğru bulmasına kaldı senin işin. Bu kulum doğru söyledi ve ene hakku men kaza ankeddeyn. Senin borcunu ödemek en çok bana düşer Rabbin olarak diyor. Ondan sonra o kullarına, alacaklılarına cennetten veya bir derece bir makam vermek suretiyle razı kılıyor. Sümme yed'ullah bir şey. Allah bir şey istiyor. O diyor şerhteki kelime-i tevhid, adam imanlı ya. Kelime-i tevhid zikrini getirin diyor. Feyada'u fî kefeti, amel defteri tarafına, mizanın kefesine, sağ kefesine koyduruyor. Feturaccehu hasenâtu alâ seyyiâti. Sevapları, günahları, bütün alacaklıları ağır basıyor kelime-i tevhid zikriyle. Feyedhulul cennete bi fazlı rahmeti, Allah'ın lütfu keremiyle cennete giriyor. Dolayısıyla neden aldı? Meşru yolda aldı. Neden ödemedi? Afet geldi, musibet Allah'tan geldi, semavi. Ama parayı yedi işte keyfinde. Ondan sonra işi bozuldu. Ama keyfinde yedin, gayrimeşruda yedin, borç lazım değilken aldın. Bunlar mesuliyet gerektirir.